Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çocuklarımızın çok seveceği bir patates kızartması tarifi vereceğim. Adı da yüzü gülen, yüz güldüren patatesler olsun. Şimdi malzemelerimiz 2 tane orta boy patates haşlıyoruz. Şimdi 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Ondan sonra şurada normal şartlarda mısır nişastası kullanmam gerekiyordu ama yoktu. O yüzden ben 2 çorba kaşığı un ile 3 çorba kaşığı galeta ununu karıştırıyorum. Ve bir de yanı başında şöyle 4'te 1 fincan kadar bir un tutuyorum. Şimdi öncelikle patateslerimizi büyük bir kaba alacağız ve ezeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ezilen patateslerin içerisine sırayla malzemelerimizi ekleyeceğiz. Yumurtamızı koyuyorum önce. 3 çorba kaşığı galeta unu, 2 çorba kaşığı da un veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuz kullanıyorum ben. Sonrasında bunları iyice karıştırıyoruz. Bayağı bunu şey gibi, hani bir unlu hamurlu bir şey yapar gibi karıştırmanız gerekiyor elinizle. Bu bence biraz daha soğumalı. Onun için üstünü streç filmle kaplayıp dolaba koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hızımı alamadım. Hızlıca başladım. Dolaptan çıkardığımız patatesimiz burada efendim. Bunları birer böyle top gibi koparıp şöyle bir kaşık yardımıyla bunlara gülen yüz yapıyoruz. Bazıları fazla gülüyor, bazıları az gülüyor. Artık böyle pipet yardımıyla da gözlerini yapıyoruz. Şuraya hazırlıyoruz. Yağı kızdırıyoruz bu arada ki kızgın yağ atacağız. Böyle toplar yapıyorsunuz ufak. Sonra tezgahınıza un yayıyorsunuz. Unun üstünde şöyle arkalı önlü hafifçe çevirin. Ondan sonra böyle böyle gözler.
Ve gülen yüzler şeklinde.
Kurabiye hamuru gibi oldu.
Evet, biraz kurabiyeye de benziyor. Merhaba arkadaşlar, ben hala gülen yüzlerimi oluşturmaya devam ediyorum.
Hala gülüyorsun.
Şekilde gördüğünüz gibi hala da gülüyorum.
Pişi gibi de oldu bir yandan kıvam aslında.
<laughs> Emre'cim sen acıktın ya artık, kurabiyeye de benzettin, pişiye de.
Pişiyi de seviyorum, kurabiyeyi de seviyorum. Sıkıntı yok, üçüne de benzeyebilir.
Yaparken de yüz güldüren bir lezzet olan bu patates bakalım yerken yüz güldürüyor mu arkadaşlar? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Öncelikle bir yakın çekim rica edeyim. Bence siz iki patatesle yapmayın. Çünkü iki patatesle ancak bu kadar oluyor. Miktarı arttırın. Çarpın, bölün, verdiğim bütün miktarları arttırın. Çok hoş görünüyor. Yapması da keyifli. Bakalım yemesi nasıl? Çok yumuşak. Kurabiye gibi. Puful puful. 3. Kesinlikle 3. Beğendim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Muhakkak deneyin. Yüzünüzle gülsün. Mutfağınızda. Hoşçakalın.